Bu video psikolojinizi bozabilir. Sizi rahatsız edebilir. Korkutabilir. Sinirleriniz ile oynayabilir. Şeytanın kellesini gördük. Bir daha söyle bakayım. Şeytanın kellesini gördük. Cellat mı lan bu? Yok, çakal. Evin altında mezar bulduk. Asiktir. Bak yan mezarlık, kimse yok, kapkaranlık. Yoksa tabut içinden canlı adam çıktı. <laughs> Aa! Musallat olmuşlar. Musallat olmuşlar, yoksa olmaz. dört yıl, dört yıl, beş yıl, beş yıl, beş yıl, üç yıl, beş yıl, beş yıl, üç yıl, üç yıl, dört yıl, beş yıl, beş yıl, dört yıl, üç yıl, üç yıl, beş yıl, üç yıl, beş yıl, beş yıl, dört yıl, beş yıl.